Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz tatlı güzel renklerimle sizlere yepyeni bir modelin anlatımını yapacağım. Ben severek hazırladım. Sizler de yapar dener, siparişlerinizi de alırsınız bu güzel cici modelimle. Kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. 4 katlısı Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarımıza da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Zürafamı kendi rengiyle yaptım. İlk aşaması da kendi rengiyle olacak. Şimdi burada ipim azalmıştı. İpimi takacağım. Şimdi bu ipimi şu tarafa alıyorum. Burada 5 tane zürafa yapmıştım. 2 zürafamı şu işlemimizi yapmak için kullanacağız. Hemen şimdi burada bir tane kipriğimizi yapıyorum. Kipriğimi yaptıktan sonra buradaki ipimizi temizleyeceğim. Evet. İp eklememi de bu şekilde hazırlamış oldum arkadaşlar. Bakın bu şekilde oldu. Hemen şimdi bir tane zürafamı yapıyorum. Şuradan bir tane artırma yapıyorum. Bu şekilde. Tekrardan ipimi geri alıyorum. Buraya tekrardan aynı boyutta kiprik çalışacağız. Bu şekilde. Şimdi buraya bir tane zürafamızı şöyle yaptım. Zürafamın içine ipimi geri alıyorum. Buraya 4 tane kiprik yapacağız aynı boyutta. Hemen şöyle boyutunu önce ayarlayalım. Bu boyutta buraya 4 tane kipriğimizi yapalım. Hemen bir tane daha yapalım. Kipriğimi sıkmadan önce arkadaşlar şöyle boyunu tutup dibinden sıkıca tutuyoruz. Sonra ipimizi çekiyorum. Aynı boyutta olmasına dikkat edelim.
Şimdi burada iki tane zürafa atlayalım. Şöyle indiğimiz ipi önce sıkmadan şekilde ayarlayalım. Şu şekilde birazcık çekiştirelim. Sonra iyice sıkı çekelim. Şimdi burada 5 tane zürafa yapacağız yine arkadaşlar. 5 tane zürafamı yaptım. Tekrardan ipimi ikinci zürafamın içine aldım. Hemen kiprik yapacağız oraya. Hemen bir tane zürafa buraya artırma yapacağız. Zürafamın içine tekrardan alıyorum. Buraya 4 tane kiprik. 2 tane zürafamızı atlıyoruz yine. Şöyle biraz gerdilelim yukarı doğru arkadaşlar. Burası ne bol ne de çok sık olsun. Modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerliyor. İlk aşamamı bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Evet, bugünkü modelimin tamamı da böyle olacak. Bu şekilde üzerinde göstereyim. Böyle herkesin yapabileceği tarzda farklı bir oya olacak arkadaşlar. Şimdi hemen şu pıtırcıklarımızla başlayalım. Şu iki tane kipriğimin içine bu rengimle hemen şöyle pıtırcık yapacağız.
Hemen şimdi sarı rengimi aldım. İlk kipriğimin içine tutturuyorum. Şimdi buraya küçük kiprikler yapacağız. Şu boyutta. Hemen yandakine geçiş yapıyorum. Şöyle sıfır geçiş olmasın arkadaşlar. Aramıza batacağız. Pardon. Şurada birazcık zürafa gibi oluşsun. Evet, bu şekilde hazırladım. Hemen şunu da yapayım bir tane. Çok da aradaki boşluğu büyük bırakmayalım. Evet, sarı kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Hemen şimdi mor rengimi alıyorum. Şuraya tutturuyorum arkadaşlar. Şu dip kısmına. Şimdi üzerlerinden şöyle ayarını yaparak geçeceğiz.
Bu şekilde geçtim arkadaşlar. Burası bu şekilde olacak. Hemen yeşil rengimi de yapayım. Hemen yeşil kısmımızı da yapalım arkadaşlar. İpimi hemen şöyle şuraya tutturuyorum. Buradaki sık iğnemin sayısını boşluğa göre ayarlayacağız arkadaşlar. Orada dolana kadar böyle sık iğne yapacağız. Üçüncüyü yapıyorum. Kaç tane alacak bakalım. 6 tane yaptım arkadaşlar. Böyle 6 tane sık iğnemiz oldu burada. İplerimizi de buradan temizleyelim.
Evet arkadaşlar, modelimin tamamı bu şekilde olacak. Ben hepsini yapayım. Fiyat bilgimizde tekrardan geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim arkadaşlar. Böyle çok zarif, gösterişli, herkesin yapabileceği tarzda bir sıralı modelim oldu. Ben severek hazırladım. Sizler de yapın, deneyin, siparişlerinizi alın bu güzel cici modelimle. Şöyle duruşuna da bakalım. Bu şekilde. Şimdi modelimin fiyat kısmına geçecek olursam en az 900 TL'den başlamalı. Tabi işçiliğinize göre arkadaşlar, işçiliğinize göre fiyatınızı artırabilirsiniz. Ben size ortalama bir fiyat veriyorum. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.